Gazetecilik Örgütleri Platformu <laughs> diye bir platform var. Burada varmış.
Öyle bir platform mu varmış?
Burada en önde Can Dündar'ın annesini görüyoruz. Yanında da Gürsel Tekin. Hapisteki 32 gazeteciye mektup. Şimdi bu 32 gazeteci meselesi 32 diş gibi biliyorsun Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından çıkan sayıydı bu. Biz de dün sorduk bu ekranlardan haklı olarak, dedi ki bu 32 gazeteciye Tayyar Tercan giriyor mu? Bu 32 gazeteciye Salih Mirzabeyoğlu girdi mi hiç bugüne kadar? Bu 32 gazeteciye Yakup Köse girdi mi?
Evet.
Yani merakımızdan soruyoruz, tamam mı? Bu 32 gazeteciye İslami hassasiyetleri yüksek insanlar girdi mi? Selam Tevhid kumpasından bizi içeri alsalardı biz o gazeteciler arasında olacak mıydık? Mesela onu merak ediyorum.
Evet. Evet.
Şimdi bu 32 gazetecinin kim olduğunu açıklayacağız.
Şimdi orada sen açıklamadan önce ben şeyi söyleyeyim. Böyle 60, bu ne, G9 mu o? G9 mu 69 mu o?
Hangisi o?
Gazetecilik Örgütleri Platformu çağrısı.
Ha G9, Gazetecilik 9.
G9 bir kere yani böyle bir platformu varmış. Bunu da yeni öğrendik. 7 Haziran'dan sonra tek başına iktidara geldiğimizde havuz medyası diye bütün medyalara el koyacağım diyen Gürsel Tekin'in böyle bir 32 gazeteciye mektup yazması ve böyle Can Dündar'ın annesini de bu işlere alet ederek tutsak gazeteciler diyerek onlara dayanışma eylemi yapması komiklikten öte bir şey.
69 ne? Bir şey mi söylemeye çalışıyorsun? Bunu hatırlattığın iyi oldu.
Sen bence sen
Bak bunu hatırlattığın iyi oldu. Gürsel Tekin'i Türkiye kamuoyu neyle tanıyor?
7 Haziran'da
8 Haziran sabahı bütün medyanıza el koyacağız dedi.
bütün medyalara el koyacaktı.
Bu. Evet. Yani gazetecilik özgürlüğünden anladıkları bu. Şimdi yaz Gamze. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun serbest kalmasını istediği 32 gazeteci. Listeyi ben vermedim. Listeyi Cumhuriyet Gazetesi vermiş bu arada. Cumhuriyet Gazetesi'ne hangi kamera Jimmy'ye göstereyim. Şuna bir yakın yap. Ben vermedim listeyi. Ben sadece bunların kim olduklarını ifşa edeceğim size. Cumhuriyet Gazetesi'nin işte o 32 gazeteci diye kendi yayınladığı liste var. Bu listeyi de ben bir yerden bulup çıkartmadım. Çarpıtmayacağım. Yani çarpıtmayacağım. Çünkü liste bana ait bir liste değil. Cumhuriyet Gazetesi'nin kendi verdiği liste. Şurada. Şimdi o listedeki isimleri okuyorum. Ali Konar, serbest kalsın dedikleri. Bu arada aralarında tutuklu yargılananlar var. Hüküm vermiş değiliz. Tutuklu yargılananlar tutuklu yargılanıyorlar. Cezası kesinleşmiş olanlar da var. Ben sadece neyle suçlandıklarını söyleyeceğim. Onu da altını çize çize söyleyeyim. Yani ben burada hüküm veriyor falan değilim. Sadece haklarındaki suçlamayı <coughs> söyleyeceğim. Gazeteciler ya bunlar. O yüzden. Verdikleri listeye göre Can Dündar'la Erdem Gül'ü zaten birazdan Cem detaylı bir şekilde anlatır. Can Dündar ve Erdem Gül niye şu anda cezaevindeler diye. Devam ediyoruz. Altından Ali Konar şeye göre, alfabetik sıraya göre. Ali Konar,
Azadiye Velat.
Azadiye Velat. PKK silahlı terör örgütüne üye olma suçu. Cengiz Doğan, bu da Azadiye Velatçı. KCK silahlı terör örgütüne üye olma. Örgüt propagandası.
Cevheri'yi ben söylerim.
Bazı isimleri atlayacağım. Onlara çünkü bilahare geleceğiz.
Evet.
Yani işte Gültekin Avcı, Mehmet Baransu falan, onları birazdan geleceğiz. Ensar Tunca, Iğdır'daki Azadiye Velat şeyinden. KCK yardım ve yataklık. Erdal Süsem, anayasal düzeni zorla değiştirmeye kalkışmak. Erol Zavar, anayasal düzeni zorla değiştirmeye kalkışmak. Faysal Tunç, PKK silahlı terör örgütüne üye olmak. Ferhat Çiftçi, KCK örgüt propagandası yapmak ve silahlı terör örgütü üyesi olmak. Hamit Dilbahar, orada Hamit Duman diye yazmışlar. O yanlış, o Hamit Dilbahar o adamın adı. KCK silahlı terör örgütü üyesi olmak. Hatice Duman, MLKP silahlı örgüt kurmak ve katılmak. Kenan Karavli, PKK silahlı terör örgütüne üye olmak ve örgüt adına suç işlemek. Miktat Algül, suç işlemek amacıyla çete oluşturmak ve çete liderliği. Mustafa Gök, DHKPC anayasal düzeni zorla değiştirmeye kalkmak. Nuri Yeşil, PKK silahlı terör örgütüne üye olmak. Devam. Sevcan Atak, KCK silahlı terör örgütü üyesi olmak. Seyitan Akyüz, KCK silahlı terör örgütünün propagandası. Şahabettin Demir, yasa dışı örgüt propagandası. Şimdi şeyleri atladım. Bu en son Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanması tahkikatından içeri girenleri bilerek atladım.
Evet.
Onlara Cem de anlatacak bize. Bir kez daha söyleyeyim. Hüküm veriyor değiliz. Haklarındaki suçlamayı söylüyorum. Aralarında bir tane gazetecilik faaliyeti, hani şeyin, o cemaat bu lafı çok sever. Gazetecilikten tutuklanmadılar var ya. Onların şeyiydi bu. Ergenekon balyoz sırasında şeyleriydi. Hak şeyler değil. Gazetecilikten tutuklanmadılar ha, öyle söyleyeyim. Şu şeyleri de söylesen, FETÖ, PDY üyesi olan Gültekin Avcı, Hidayet Karaca, Mehmet Baransu falan gibi isimleri de söyle istersen.
Şimdi bunlarla senin saydığın gibi kimseye hakkında hüküm verilmiyor. Devam ediyor. Ama bu saydığın gazetecinin önemli bir kısmının PKK terör örgütüne faaliyetlerine katıldığı, destek oldu. Kiminin bomba attığı, kiminin silah taşıdığı, kiminin hatta askere, polise, askerimize, polisimize karşı neredeyse öldürmeye teşebbüs ettikleri bile biliniyor. Onları zaten biliniyor, adlarını da alan yok onların. Diğerlerine gelince Erdem Gül'ü bak burada ayırdık. Erdem Gül bizce bırakılmalı. Bence de bırakılmalı. Sence de bırakılmalı. Onun durumu farklı. Can Dündar bana göre Julian Assange'ın hiç farkı yok. Amerikan Büyükelçisi John Bass diyor ki bizim ülkemizde gazetecilik faaliyetinden dolayı tutuklanan kimse yok diyor. Tabii canım, hiç yok. Julian Assange o zaten cinsel suç işlediği için İngiltere Büyükelçisi'nde sabahtan akşama koruyorsunuz polislerle beraber. Bir dışarı çıksa neler yapacaksınız? Doğru, Gary Webb Yani bu Latin Amerika'daki CIA'nin uyuşturucu işine karıştığını açıklayan gazeteciyi öldürttünüz neredeyse. Adam intihar.
Judith Miller, senin geçen gün yazdığın Judith Miller.
90 gün içeride kaldı. 87 gün. Niye? Kaynağını açıklamadı diye. Yani CIA ajanının adını yazan kaynağını açıklamadı diye 90 gün Judith Miller 2005'te içeride kaldı. Gary Webb, işte İran kontra skandalına adı karışan CIA ajanlarını ve uyuşturucu işine karışanları yazdı, intihara sürüklendi. Daha bunun gibi onlarca Amerika'da gazeteci örneği var. Ya şimdi bu Fethullah, yani Gültekin Avcı, Hidayet Karaca, bunlar Fethullahçı terör örgütünün militanları. Bunlar gazeteci falan değil. Zaten Gültekin Avcı'nın nasıl gazeteci sayıldığı da bir tuhaf. Yani bu savcı değil miydi bu adam?
Savcı da avukat oldu sonra.
Eski savcıydı, avukat oldu, sonra gazeteci oldu falan filan. Ondan
Abdullah Öcalan da bazı gazetelere makale falan yayınlıyor. O da mı şimdi gazeteci?
o da mı gazeteci? Bravo. Ya da
İtalyan basınında falan Abdullah Öcalan makaleleri okudum ben vaktiyle.
çıkıyor, doğru. Bu Nokta dergisindeki Murat Çapan, Cevheri Güven'in yaptığı şey de direkt yani aşağılıkça suç kendi devletin, yani Eren Erdem'in yaptığının gazeteci versiyonuyla yaptı.
Gazeteci demek ki o da. Onu hatırlatalım. 2 Kasım İç Savaş miladıdır dedi.
2 Kasım iç savaş geliyor diye daha önce de gene gizli belgeler yayınlayıp böyle zaten tutuklanmak için Fethullahçı terör örgütünün ortaya sürdüğü aparatlardı bunlar. Baransu örgütten filan, Baransu devletin gizli belgelerini yayınladığı için, yani balyoz falan filan değil, gizli belgelere sahip evinde biliyorsun, onda karısı biraz yaktı. Yani karısı o belgeleri alıp verince gizli belge olduğu için evet o yani şey oldu ama o da tabii o da hain ama
Herkesi karısı yakmıyor mu? Ergun Göknel skandalını hatırlasana. Karınla iyi geçineceksin kardeşim. Ben onu bilir bunu söylüyorum. Karınla iyi geçineceksin kardeşim. Didem'i de buradan selamlıyoruz. Devam ediyoruz. Buyurun.
o da yani Baransu da aptalın teki, tetikçi, aptal bir tetikçiydi. Zavallı kullanıldı, gizli belge. O da örgütle çok içli dışlıydı. Onun bedelini ödüyor. Şimdi mesela Sayın Kılıçdaroğlu'na ve Gürsel Tekin'e diyelim. Mesela demin senin saydığın Ali Konarları, Ferhat Çiftçileri ve diğerlerine gazeteci olduğu için 30 arkadaş diyordunuz hani. Başka bir şey diyorsunuz. Bunlar gazetecilik yaptığı için mi içeri alındı? Bize söyleyin. Deyin ki bunlar şu şu haberleri yaptığı için içeri alındılar. Şu yazdıkları yazılardan dolayı içeri alındılar. Biz de diyelim ki ha evet öyleymiş. Öyle ya, Azadiye Velat'ta yazabilir. Ama ya bomba taşıyan gazeteci olur mu ya? Cebinde bomba taşıyor adam.
Buyurun.
Silah da, polisi silah doğrulttu bunların birkaçı ya.